Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyiciler, bugünkü tematik siyer dersimizde Mümine hanımların efendisi, sevgili peygamberimizin biricik kızı Hazreti Fatıma'nın hayatına şöyle kısaca bir bakacağız. Miladi altı yüz dokuz yılında Mekke'de doğdu Hazreti Fatıma. Sevgili peygamberimizin en küçük kızıdır. Lakabı beyaz, parlak ve aydınlık yüzlü kadın manasında Zehra'dır. Aynı zamanda iffetli ve namuslu kadın anlamındaki Betül lakabıyla da anılmıştır. Siyer kaynaklarında Hazreti Fatıma'nın adı ilk kez müşriklerin Hazreti Peygamber'e karşı gerçekleştirdikleri bir saldırı vesilesiyle geçer. Buna göre Kabe'de namaz kılmakta olan Resul-i Ekrem secdeye vardığı sırada omuzlarına müşriklerden Ukbe bin Ebu Muayt tarafından bir deve işkembesinin atılması üzerine küçük yaştaki Fatıma koşarak babasının üzerindeki pislikleri temizlemiş ve bunu yapanlara kızıp söylenmiştir. Değerli dinleyiciler, Hazreti Fatıma, Hazreti Peygamber tarafından Hazreti Ali ile evlendirildi. Düğün esnasında Hazreti Fatıma'nın çeyizi, kadife bir örtü, içine hurma lifi doldurulmuş deri bir yastık, iki el değirmeni ve deriden yapılma iki su kabından ibaretti. Hazreti Fatıma, Hicretin üçüncü yılının Ramazan ayında ilk çocuğu olan Hasan'ı, bir yıl sonra da Hüseyin'i dünyaya getirdi. Daha sonraki yıllarda küçük yaşta ölen Muhassin, Ümmü Gülsüm ve Zeynep doğdu. Uhud Savaşı'nda on hanımla birlikte gazilere yiyecek ve su taşıyan Fatıma, bu esnada yaralıları da tedavi etti. Bu savaşta sevgili peygamberimizin dişinin kırılması üzerine yüzündeki kanları temizlemiş, kanın dinmediğini görünce bir hasır parçasını yakıp küllerini peygamberimizin yüzüne bastırmak suretiyle kanı durdurmaya çalışmıştır. Allah Resulü Hazreti Fatıma'ya son hastalığı sırasında Kur'an-ı Kerim'i Cebrail ile her yıl bir defa birbirlerini okuduklarını, bu sene Cebrail'in aynı maksatla iki defa geldiğini, bunun ise vefatının yaklaştığına işaret olduğunu söylemesi üzerine Hazreti Fatıma ağlamaya başladı.
Ancak sevgili Peygamberimizin ailesinden ilk önce kendisine onun kavuşacağını, ayrıca onun mümin kadınların hanımefendisi olduğunu söylemesi üzerine ise tebessüm edip sevinmiştir. Değerli dinleyiciler, Hazreti Fatıma Peygamberimizin ölümünden beş buçuk ay sonra bir Ramazan'da vefat etti. Cenaze namazını Hazreti Abbas ya da Hazreti Ali kıldırdı. Vasiyeti üzerine geceleyin Hazreti Ali ile Hazreti Abbas ve oğlu Fazıl tarafından Cennetül Baki'ye defnedildi. Hazreti Fatıma Resulullah'ın terbiyesiyle yetişmiş, babasının hem haya ve edep gibi özelliklerine hem de konuşma tarzından yürüyüşüne kadar birçok vasfına sahip birisiydi. Bu güzel vasıfları sebebiyle sevgili Peygamberimiz Fatıma'yı görünce sevinir, kendisini ayakta karşılar, elini tutarak ona iltifat edip yanına veya kendi yerine oturturdu. Sevgili Peygamber sefere giderken aile fertlerinden de en son Fatıma ile vedalaşır, seferden dönünce ilk olarak onunla görüşürdü. Kadınlardan en çok Fatıma'yı, erkeklerden de Ali'yi sevdiğini söyleyen Peygamberimiz, Fatıma benim bir parçamdır. Onu sevindiren beni sevindirmiş, onu üzen de beni üzmüş olur ve bana melek gelerek Fatıma'nın cennetliklerin hanımefendisi olduğunu müjdeledi demiş, cennetlik kadınların en faziletlerini saydığı bir başka hadisinde de önce Hazreti Hatice ile Fatıma'nın sonra da Asiye ile Meryem'in adlarını zikretmiştir. Değerli dinleyiciler, Allah Resulü Fatıma'nın oğulları olan Hasan ve Hüseyin'i çok severdi. Ebu Hureyre bir gün Allah'ın Resulü ile dışarı çıktıklarını ve Fatıma'nın eve geldiklerinde Peygamberin Hasan'ı kastederek "Küçük adam orada mı, küçük adam orada mı?" diye buyurduğunu ve Hasan'ın geldiğini kucaklaştıkları sırada Allah'ın Resulü'nün "Ey Allah'ım, ben onu seviyorum, senin de onu ve onu sevenleri sevmeni niyaz ediyorum" buyurduğunu rivayet etmiştir. Üsame bin Zeyd'in rivayetine göre Hazreti Peygamber Hasan'ı Hasan'ı ve onu alır, ey Allah'ım onları sevdiğim için onları sevmeni niyaz ediyorum diye dua ederdi. Bir başka rivayette Üsame bin Zeyd, Resulullah'ın kendisini ve Hasan'ı dizlerine aldığını, bir dizine kendisi ve bir dizine Hasan'ı oturttuğunu, ey Allah'ım onlara merhamet etmeni niyaz ediyorum. Çünkü ben onlara merhamet ediyorum diye dua ettiğini söylemiştir. Yine Üsame bin Zeyd radıyallahu anh şöyle der. Bir gece bir işim için gittiğimde peygamber dışarıya elbisesinin içinde bir şeyle çıktı. Ben ona elbisesinin içinde ne olduğunu sorunca elbisesini açtığında Hasan ile Hüseyin'i gördüm. Sevgili peygamberimiz şöyle buyurdu. Onlar benim oğullarım, benim kızımın oğulları. Ey Allah'ım, ben onları seviyorum. Sen de onları ve onları sevenleri sevmeni niyaz ediyorum diye dua etmiştir. Evet değerli dinleyiciler, sevgili Peygamberimizin soyunu devam ettiren Hazreti Fatıma'ya karşı ilgi ve alakası gerçekten bir babanın evladına karşı ilgi ve alakasının daha üzerinde gibi durmaktadır. Özellikle torunları Hasan ve Hüseyin'e karşı sevgisi ve onlar için dua etmesi bizim için de örnek olmalıdır. Bizler de kendi çoluk çocuğumuz, torunlarımız için dua etmeli, onları sevdiğimizi hem fiziken hem de psikolojik olarak göstermeliyiz. Çünkü sevgili Peygamberimiz kızı geldiğinde yüzünün gülmesi, ona kendi yanında yer ayırması, onu alnından öpmesi ne büyük bahtiyarlıktır. Böyle babalar, böyle evlatlar dileğiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.